Tarihi perspektiften Hazreti Ömer'in Kudüs'e gelmesi, Selahaddin Yusuf Eyyubi Hazretlerinin Kudüs'e gelmesi, Rukneddin Aslan Baybars'ın Selçuklu beylerinden Artuklu beylerine kadar ve hakeza deden Yavuz Sultan Selim Han Hazretlerinin otuz Aralık'ta bin beş yüz on altıda Kudüs'e gelmesinin derin anlamını anlatın bu gençlere. Kudüs'e gelişin üç olduğunu anlatın ana hatlarıyla. Hazreti Ömer'le, Selahaddin Yusuf Eyyubi ile, Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri ile nasıl oldu da geldiler? yedi Ekim Aksa tufanından bugüne sorulan sorulardan bir tanesi, bu zulümler tabi illa bitecek. Nasıl bitecek ve bu süreç içerisinde biz Müslümanlar olarak Kudüs'e tekrar nasıl yürüyeceğiz? Bu zulümler nasıl bitecek? Siyonist İsrail rejimini kim yenecek? Kardeşlerim, Osmanlı çağı Kudüs'ün düşmesiyle bitmiştir. dokuz Aralık bin dokuz yüz on yedi Kudüs-ü Şerif'in Devlet Ali Osman'ın zevale uğrayarak o mübarek beldeleri İngiliz işgal manda yönetimini terk ettiği gündür. Kudüs'ün düştüğü gün Osmanlı çağı bitmiştir. İşgalin yüz sekizinci yılının arefesindeyiz. dokuz Aralık iki bin yirmi dörtte yüz sekizinci yıla gireceğiz. yüz sekiz yıl geçmiş. Yeni bir çağ kurulacak. Yeni bir yüzyıl başlayacak. Ve yeni bir yüzyıl yüz yedi yıl önce Osmanlı'nın boşluğundan doğan o derin çukuru, çukura dönüştürülen o derin boşluğu dolduramamanın getirdiği sosyopsikolojik, ekonomik alanı dolduracak yeni bir güç ortaya çıkmak zorunda. Bir asır geçti. Osmanlı çağının Kudüs'ün düşmesiyle bittiği gibi yepyeni bir çağ bugün Kudüs'ün tekrar ayağa kalkması ve Müslümanların himayesinde oradaki zulümleri bitirerek yeni bir dünya kurulması için yepyeni bir sürecin başlangıcı olacak. Müslümanlar için yeni bir çağ yine Kudüs'le başlayacak. Şimdi bu aziz millet ve bu aziz milletin necip evlatları yiğit düştüğü yerden, aslan düştüğü yerden kalkacaksa o kalktığı yerde yine Devlet Ali Osman'ın İngiliz işgal manda yönetimine terk ettiği gündeki olduğu gibi o sorumluluk ve o bilinci tekrar çıkartacağı derslerle kuşanacak ve Gazze'deki kardeşlerine omuz verecek, el uzatacak, yardım gönderecek, onların yanında olacak, zalime Yavuz, mazluma Yunus olacak ki Allah izzeti, o şerefi o millete versin. Bu necip milletin evlatları olarak biz buna talibiz ya Rabbi. Biz tekrar izzetimizi, şerefimizi, haysiyetimizi Kudüs üzerinden ayağa kalkacağına inanıyoruz. Ve oradaki zulmün bitirilmesi için Yavuz gibi biz varız. Selahaddin gibi biz varız. Ömer gibi biz varız radıyallahu anh.